Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Jenga oynayacağız ama cezalı Jenga.
Ceza.
Aa. Ceza?
Cezası ne olacak?
Ceza kaybedene diğer beş kişi verecek cezayı. Ceza bilmiyorum, düşünelim o zaman.
Düşünelim.
Hmm.
Shot mı yaptırsak acaba?
Acımasız olsun.
Oo.
Oo.
Biraz daha acımasız olsun.
Ama üç shot mesela. Oo.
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 Laps.
Okey mi?
Okey.
Ben kaybetmeye razıyım o zaman.
Tamam hadi.
Evet arkadaşlar, cezalı Jenga duyduğunuz gibi kaybeden üç tane shot atacak. Eğlenceli içkilerden yani.
Karıştıracağız.
Tamam mı?
Aynen, tamam, okey.
Hadi madem. Kim başlıyor?
Hadi bak. Ben.
Bu arada en üst üç tanesine dokunmuyorsun. Yani bir, iki, üçe dokunmak yok.
Aynen.
Onun alttakilerinden çekebiliyorsun. Bu arada...
Tamam. Başlatayım mı süreyi?
Masayı çok titretmeyin.
Başlatmadım. Aldı, aldı.
Ya alırsın canım, daha bunlar bir şey değil ya. Biz sekiz kat çıkıyorduk.
Bilirsin.
Hayır hayır, hep üç taraf en üst üç olacak şekilde
Tane sallanıyor.
Vay
yapıyorsun.
Biz böyle yamuk yamuk da koyuyorduk.
kanka çok iyiydi.
Dıps.
<laughs> Ya ben çok korkuyorum, bir dakika.
Kesin düştü ki şu an, bitti yani.
Ya kesin bana patlayacak bu şimdi.
Titre titre sallama.
Oo.
Vay.
Şşş, adamsın.
Laps.
Sen de sıra.
Yes.
Dur, dur, dur.
İşte bu, işte ruh. İşte ruh bu.
Wow. Gidiyor. Hayır.
İşte ruh bu. İşte ruh bu gençler.
Öldüler.
Ateşledik.
Hani ağzı içsin yani.
<laughs> Hadi bakalım.
Tamam. <laughs>
I think I told you not to trust her. She's all about that.
Canım zaten o,
Gitti.
Gidiyor.
hayır,
Dur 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 dur.
Gidiyor.
ortası boş ki, ortasını çıkartmışsın sen.
Patates.
O gitti kesin şu an yani.
Hayır, ortası var. Ortası içeride.
Ö, düzgün çek bari.
Oo, hadi buyur.
Hadi.
Üste koy, üste koy. Kıpırdatma, kıpırdatma,
Bak
Bir
kıpırdatma, kıpırdatma.
yıkılacak.
dakika.
Yıkılacak abi.
Hayır. Hadi. La. Abi şu hayatta kaybettim. Ona laps karıştırıyorsun.
Sen ya gel. Sen?
Ne verirsen.
Ne verirsen evet gençler.
Allah versin.
Evet.
Üç tane. Ay.
Burada ya gel. Bak bu Amarolo'yu yeni aldım. Bu Roma'dan aldım. Gençler Roma videosunu izleyin, tamam mı? Evet gençler, Nazlı'nın üç shotı. Bu da ceza için, bulaştığı için her şeye.
Üç tane var harbiden. Bir tane eksik geldi.
Bu da Yağmur Funkim'in shotı.
Ceza.
Afiyet olsun gençler.
Evet hadi bakalım, ziyade olsun. Las.
Laps.
Oo.
Laps. Oh yeah.
Nasıl, güzel mi tadı? Ben çok seviyorum bunu bu arada.
Kıyamam.
Şuradan bak.
Geldi.
Bakayım iyi hissediyor galiba.
Kanal bu videodan sonra patlıyor. beş kızla alkol cezalı Jenga oynadı. Bak başlığı görüyor musun?
Aynen.
Evet gençler, ikinci round.
Bu sefer ben başlayayım.
Şimdi Nazlı başlıyor çünkü bir önceki eli o kaybetti aynen.
Ha, o bir önceki. Tamam.
Böyle mi gidiyor?
Lütfen.
Aynen yine aynı sıra.
About that game. Don't go and fall in love with that girl. She will only cause you pain. Don't think she loves you, she don't mean it.
Just look the other way. She's coming at you, you better run before she leaves your heart in vain. She is cold as ice, deep blue sea, you can't swim in. Better think twice before you dive into that water. What you gonna do when the game is over? When you realize
Oh, şey,
Oho.
Ya tamam, sakin. Bırakır mı? Bir durun bir.
Niye sen fasulye misin?
Sağ ol, sağ ol. Bitti bu, bitti.
Bak dört tane içemem abi.
Deno sana gelecek Deno, elleme.
Dur dur dene dene.
Na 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 raga
Bak çaktırmadan bu, bu tarafa geç.
Na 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 na
raga raga.
<laughs> Bir dakika dur sen. Ben de bunu düşürürsem.
Dererim.
Ya bir dakika durun bak. Sizin...
Deren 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 deren
Gerildi.
Yapmayın yapmayın.
Evet abi lütfen bak.
deren deren
Yakın çekime geçtik gençler.
Melis.
deren.
Katar.
Bir şey diyeceğim.
Yalnız onu koy, koy, koyman lazım.
Koy koy.
Aynen.
Gitmeyecek ki.
Koy hadi, tamam.
Tamam onu şey yap.
Hı.
Yes. Hadi bakalım.
Evet, Denizli sıra. Hadi bakalım. Bak,
Zaten ceza şatım var yine.
Bunları...
Ben bile hayır. Hayır. Ben bıraktım. Ben dedim.
Ne oldu, ben kaçırdım olayı lan. Evet arkadaşlar, şu an Deniz düşürdüğü için Deniz içecek ama şu an midesi biraz rahatsız olduğu için onun yerine bir shotını ben içiyorum. Bir shotını Şimal içiyor.
Ben de içiyorum. Ben de yine ceza şatımı
Ve ceza
Tedaviler.
içiyorum.
shotı içiyor çünkü çünkü e, kural hatası yaptı. Hadi bakalım. Cheers.
Afiyet olsun.
Evet, son oyun.
Gençler tamam.
Üçüncü round.
Kim başlıyor?
Tabii ki de bir önceki round'un kaybedeni.
Deniz.
she is not the one, you better put on your socks, your game face on. And I don't give a damn if you're ready or not. Oh, we will start something new, cause the game is over.
Kimde?
Sen de.
Sen de canım. Ha sen de bebeğim. Ya şunları yamultmayın ya. Üst taraflar, üst taraflar düzgün koymadığımız zaman ilerleyemiyoruz.
Tamam.
Ortadan ver. Dur.
Bir şey mi? Tak diye buluyor ha.
Tövbe, ne yaptı lan?
Bir dakika durun.
<laughs>
Te tersten.
Over, nothing left to do and all is said and done. I said put on your socks, your game face on.
Yalnız. Yalnız ha. Ses gel.
Bir, iki, üç. Bam bam bam.
Oo. Gençler, Akdeniz International Dans Festival. Ama açın izleyin videoyu.
And I don't give a damn if you're ready or not. I think I told you not.
Sakin olun kızlar. Hadi çok sakin.
Nazlı çok erken bunun için.
Bebeğim hayır. Taşlar. Aşk yaşadı ya.
Saçlarını taramışsın sarı teke.
Tamam. Tamam.
Sarı teke.
Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz.
Abi benim burun dizimle vurdu.
Kız çekti ve masayı salladı düştü abi.
Benim şarkımdan etkilendi o.
Senin bir shotını alıyoruz.
Hadi gel, hadi gel.
Yıkılırım ulan dedi.
Güzel sesinden.
Gel.
Evet gençler, bugünün şanslı ismi.
Hayır, hayır, hayır.
Yine işiyor abi.
Yiyeceğim şunları.
Tamam, senin
Gerçekten
Evet Nazlı.
shotının bir tanesini alıyorum ben.
yiyeceğim. Gel.
Gel.
Kafam güzel oldu yalnız içinde alkol falan yok onun içinde.
Gel gel.
Bir de do ne ara doldurdunuz?
<laughs> ben, ben hiçbir şey bilmiyorum.
Bir şey diyeceğim, istersen bir tanesi de ben içerim.
Ben hemen ıslanacağız.
Tamam, bir tanesini alıyorum ben.
Sen bir tane de ben içeyim.
Aynen.
<laughs> Koyalım bir tane canım, öylesin.
<laughs>
Getirin shotları.
Hadi iki, iki tane ya, bir şey olmaz ya. Rahat ol ya.
İçerim içerim, sıkıntı yok.
Rahat ol.
Sana gelsin.
Hadi bakalım.
Abonelere gelsin.
Sana
Paylaşıyoruz ya. Çok
Abonelere.
değmez.
ağır gitmesin diye. Yüzde kaç alkol oranı?
Hiç on falan mı?
Gel on yedi.
On.
on yedi.
Evet.
ondan on yedi.
on yedi, ondu, on yedi oldu.
On deyip yalan söyleme. On yedi. Kesin biliyor.
Rezalet. Koy bir tane ya. Koy bir tane. Bir tane için olmaz öyle ya.
Ne?
İki tane.
Çok kötüsün ama.
Bir tane bana koy.
Ay kusacak.
Hafif harbiden bu.
Hafif ama ya abi, likör abi bu.
Yager daha ağır.
Buna mı yapalım, ona mı yapalım?
Buna yapalım, bu daha güzel duruyor.
Sağ, sağ, herkes sağdakine baksın.
Herkes tek tek herkes tek tek bir şey söylesin.
Sağdakine mi kalsın?
Herkes sağdakine bakarken soldakine nah yapsın.
Durun. Tamam. <laughs>
Nasıl oluyor, güzel mi?
Harika.
İçer misin?
Ben de içeyim.
İçeyim mi?
Evet.
Hadi vuralım bari. Ah, bebeğim.
Evet arkadaşlar, bugünün şanslı ismi Nazlı.
Ben.
Kaç tane içtin?
Beş tane işte.
Nasıl, kafalar güzel mi?
Şu anlık iyi gibiyim. Bakalım.
Gözlerin öyle demiyor.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar, umarız bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu güzel beş bayanın hatırını beğenenleri istiyorum aşağıdan.
Bir dakika.
İki, üç.
Üç.
Lan!